Shh, check this out. This is going to be really good. I'm really excited about this. Oh, listen to that. You think that's loud enough?
Oh, yeah.
Yeah?
Hangi Yunan'ı denize döktün? Yalan.
Yeah.
LV in the place to be. Check this out. Yeah. As I walk through the valley of
Ama keşke Yunan galip gelseydi.
My life and realize
Ama keşke Yunan galip gelseydi.
And laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know you better watch how you talk and where you walk. You and your homies might be lying and chalk. I really hate the trip, but I
Ne mutlu Türk'üm diyene.
I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the nighttime, prayers in the street light.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk'ün yaptıklarını şurada sizle sayayım. 1. Türkiye'de başörtüyü yasakladı. 2. Bazı camileri it çölüne çevirdi. Hepsini çevirmedi ki millet anlamasın. 18 yaşının altında yasakladı Kur'an okumayı. Ezanı Türkçe'ye çevirdi. Osmanlıcayı yasakladı, Türkçe'yi buldu ya da yazdı ki millet Kur'an'ı anlamasın. Osmanlıca çünkü Arapçaya yakın bir dildi. Bunlar ve daha fazla şeyler Müslümanlığa ve İslam'a karşı şeyler yaptı. Allah bu adamı o kadar lanetledi ki bu adam öldüğünde toprağın içine gömüldüğünde ertesi gün toprağın üstünde bulundu. Toprak bile kabul etmedi bunu. Gidin internete yazın, Atatürk'ün kabrine bakın. Beton altında o adam. Toprak bile kabul etmiyor ama siz o adama tapıyorsunuz.